Herkese merhaba, ben Resul. Bak Bir Tarifi YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle ekmek bana bana yiyebileceğiniz harika bir kuru fasulye yapacağız. Hemen tarifime başlıyorum. Bir gün önceden ısladığım 1,5 bardak kuru fasulyemi tencereme alıyorum. Üzerini 2 parmak geçecek kadar suyumu ilave ediyorum. Ardından 2 çay kaşığı tuzumu ilave edip kaynamaya bırakacağım. Evet arkadaşlar, fasulyelerim kaynadı. Şimdi fasulyelerimi süzüp ardından salçalı sosumu yapacağım. Evet arkadaşlar, fasulyelerimi süzdüm. Şimdi salçalı harcımı hazırlayacağım. 3 yemek kaşığı kadar zeytinyağımı tencereme alıyorum. Ardından bir adet ince doğradığım soğanımı tencereme atacağım. Soğanlarım terleyene kadar karıştıracağım. Soğanlarım sotelendi. Şimdi bir yemek kaşığı dolusu biber salçamı soğanımın üzerine ilave edip güzelce karışmasını sağlayacağım. Salçam kavruldu. Şimdi bir adet ince doğradığım domatesimi ilave ediyorum. Ardından fasulyemin kıvamının yoğun olması için bir tatlı kaşığı unumu ilave edip güzelce karıştıracağım. Salçalı harcım güzelce kavruldu. Şimdi suyumu malzemelerimin topaklanmaması için azar azar ilave edip güzelce karıştıracağım. Salçalı harcım hazır. Şimdi içerisine kuru fasulyelerimi ilave edeceğim.
Ardından 2 çay kaşığı tuzumu ve 1 çay kaşığı karabiberimi ilave edip kısık ateşte bir 15 dakika kadar daha kaynatacağım. Evet arkadaşlar, kuru fasulyem hazır. Bir 15 dakika kadar dinlendirdim. Şimdi tabağıma alacağım. Kuru fasulyem hazır. Ekmekleri ve soğanları hazırlayın. Gerçekten harika görünüyor ve çok güzel kokuyor. Umarım siz de beğenirsiniz. Tarifimi beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki tarifte görüşmek üzere. Hoşça kalın.